Geçiyoruz günün dördüncü koşusuysa şart beş mücadele iki bin yüz metre kum pistte e, tanıdığım safkanlarla birlikte bu koşuda ilk olarak ben Parion ile başlayacağım. E, son yarışında bence aldırış etmeyin. Halil Kaplan ikinci kez e, biniyor bu safkanı. yetmiş iki handikapın hakkını vermek isteyecektir. Böylesine bu grubu e, kariyeri boyunca yakaladı ve bugün için özlediği birinciliği elde etmek isteyecektir. Kazanmak için piste çıkıyor bu safkan. E, padokta da izleyeceğim. Mutlaka izleyeceğim bir diğer safkan. Daha sonrasında ise iki numaralı Son of the King adeta sınıf değiştiren bu safkan formda aprantisiyle ilk kez start alacak olmasına rağmen beş numaralı Parion'un en ciddi rakibi olacaktır. beş iki iki beş küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Çizgi arkasındaki safkanları merak eden yarışseverler için üç numaralı Kara Kara yine sondan bir önceki yarışını telafi etmek isteyecekti. Son yarışında da kazanmaya çok yakın koşmuştu. üç numaralı Kara Kara, daha sonrasında ise dört numaralı Overty günün bombasını yapacaksa e, bir safkan bu koşuda bence o Overty olur. beş iki çok çok ön planda, çizgi arkasında üç ve dört numaralı safkanları sizlere önereceğim sevgili dostlarımız. Geçiyoruz günün beşinci koşusuysa ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağını oluşturan iki yaşlı İngilizlerin bir diğer maiden mücadelesi. Burada çok çok ön plana çıkan e, bir safkan göremedim. Fakat birçok ismin yazılması gereken bu koşuda ben e, iki artı üç olarak sizlere önereceğim. İlk olarak on iki numaralı Tulpar Kız e, zaman zaman etkili koşabilen bir safkan fakat yarış içerisinde e, talihsizlikler yaşayıp hala meydandan çıkamadı. Nasıl çıkamadı? Hala ben de anlam veremiyorum. Al dişi bugün için aprantisiyle ilk şansı safkan handikapının hakkını verecektir. Rakip hanesinde ise iki numaralı Ada Vapuru oldu. Kaptan Rio orijinli olan bu safkan yine Ali Yıldız'la ikinci kez start alacak olmasıyla birlikte yine on iki numaralı Tulpar Kız'ın en yakın rakibi olacaktır. Küçük kuponlarda altılı ganyanın ilk ayağını oluşturan, ikinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturan bu koşuda on iki ve iki numaralı safkanlar yeterli olacaktır değerli izleyenler. Olabildiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Çizgi arkasındaki safkanları merak edecek olursanız üç numaralı Battle Crown, dört numaralı Bayzeki ve beş numaralı Black Warrior altılı ganyanın ilk ayında bomba yapabilir değerli izleyenler. on iki iki çizgi üç dört beş sıralamasını önereceğim sevgili dostlarımız. Günün altıncı koşusu birinci altılı ganyanın son ayağını oluşturan bin dört yüz metre üç yaşlı İngilizlerin kum pist mücadelesinde ise iki numaralı e, Sinor City bugün için yine Onur Atmaca'yla start alan bu safkan son yarışını telafi edecektir. Yine seriye devam edebilir bu safkan, çok formda. E, padokta izleyeceğim ilk şanslı safkan konumunda oldu. Bu safkanın dışında sekiz numaralı Miss Tuana yine Erhan Aktuğ ile ikinci kez start almakta. Daha sonrasında ise on iki numaralı Warrior Justin ise yine sondan bir önceki performansını bu hafif kilosuyla yine birincilik mücadelesinde tutuşacak isimlerden. iki, sekiz, on iki Bu üç safkanın çok çok ön planda tutuyorum. Rakip hanesinde ise beş numaralı Çayır Ağası ve bir numaralı Şenaküs oldu değerli izleyenler. Sürpriz şansında iki, sekiz, on iki çizgi beş ve bir numaralı safkanı bu koşu için yeterli gördük. Geçiyoruz günün yedinci koşusu kısa vade altı bin iki yüz metre kum pistte değerli izleyenler. Bu kez e, Dilbağı aksesuarıyla start alacak Tolga Yıldız da üçüncü kez start alacak olan Altın Ekürisi temsilcilerinden bence Bursa e, pistinde kari-, yarış kariyeri boyunca böylesine bir grup yakalayıp bunu değerlendireceğini beklediğim kısa vade altı mücadelede bir numaralı Müslüm Başkan e, günün bankosudur değerli izleyenler. İkinci altılı Ganyan'da günün bankosu bir numaralı Müslüm Başkan oldu. Günün sekizinci koşusu bir diğer kısa vade sekiz özel bir koşu. üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pist mücadelesinde. Burada e, tabi bilinen stiliyle iki numaralı maratoncu liderliği vermeyip bence iki üç boy farkla e, virajı dönecekse eğer iki, iki numaralı maratoncu yine koşuyu önerde götürüp kazanabilir değerli izleyenler. E, favorimdir. Rakiphanesinde ise yedi numaralı Hakna oldu. E, kısa bir ara sonrası çıktığı yarışı kazanıp daha sonrasında ise İzmir pistinde dördüncülük elde, elde, elde etmiş bu safkan yine Ayhan Kurşun'la start alacak. En yakın rakibi olacaktır. Bu iki safkanın kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim bomba bir isim, o da dört numaralı Simpri oldu. iki yedi dört sıralamasını bu koşu için yeterli gördük ve geçiyoruz. Günün dokuzuncu koşusu bir diğer meydan iki yaşlı İngilizlerin kum pist mücadelesinde ise yine çok çok ön plana çıkan bir isim yok. Fakat ben burada birçok e, ismin yazılması gerektiğini düşünüyorum ve sekiz numaralı Dawn of the Night yine ilk isim favorimdir. Rakip hanesinde ise yedi numaralı Ulu Bey oldu. Son yarışını çok beğenmiştim bu safkanın. O gün içinde padokta muazzam bir görüntüsü vardı. Bosporus orijini olan bu safkanın en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışında bir numaralı Believe in Me Now oldu. Son yarışındaki tabela içerisindeki yarışıyla yine birincilik mücadelesine tutuşacak isimlerden olduğunu göstermiş oldu. sekiz yedi bir küçük kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayacak yarış severler altı numaralı Sönmez Yiğit ve on bir numaralı Snapshot oldu değerli izleyenler. Günün bombaları bu koşuda. sekiz yedi bir çizgi altı on bir. Günün son koşusuna baktığımızda ise üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pist mücadelesinde ise üç numaralı Saad'ın Ateşi çok çok ön planda, yine birincilik getirebilir ekürisine, seriye devam edebilir. Rakip hanesinde ise sekiz numaralı Mahirini oldu. Son yarışını ölçü almadım. Bu safkan yine bu tip grupları değerlendirmek isteyecektir. Bu ikinin dışına ise çıkacaksa eğer koşu bir numaralı Bediz the Faust, iki numaralı İzmir'in Efes'i ve on bir numaralı Üzüm Çekirdeği günün kapanışında bomba yapacak isimler değerli izleyenler. üç sekiz çok çok ön planda, bir iki on bir ayrımsız bir şekildeki sıralamamız değerli izleyenler. Bugün için Bursa birinci ve ikinci altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.